Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar ve yeni bir Wolf Among Us bölümü daha hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Edelim bakalım. En son iki arkadaş öldü tabi. Georgie gitti. Bizim o kar da gitti. Gerçekten sonunda ne olacağını çok merak ediyorum ama o çarpık pezevenk var ya. Ona yapabileceğimin en kötüsünü yapacağım. Öldürmekten beter. Öldür diye yalvaracak lan bana. Öldür diye yalvaracak. Aç lan kapıyı, aç.
Of course.
Kır abi. Budur. Hadi bakalım. Neredesin abicim? Neredesin? O T'yi de öldüreceğim. Pardon. T, D pardon lan, ne T'si? Evet şimdi. Etrafta bir şey var mı? Kolilere bakalım.
So this is where they've been sending these.
Ya o değil de bir dakika bakın arkadaşlar yine aradı. Abi abonelerim Skype'tan arıyor. Bakın yapmayın abi. Lütfen beni aramayın. Nasıl Skype'tan aramayın? Ya kabul ediyorum da neyini arıyorsunuz abi ya? Oo, sensörlü ışık alırım bir dal. Aç kapıyı abi. Dın dın. Bu nasıl bir yer lan?
Bigby Wolf.
Aha. Neredesin?
The big bad wolf.
Yeah. Bak kızsın. Bana kötü, büyük kötü kurt diyorsun. Başına neler gelebileceğinin farkında mısın canım benim? Hı?
You used to be something.
Evet, şimdi daha da kötüyüm. Bu ne? Oha. Lan bu gerçek pamuğun resimleri falan. Oy. Bak bak benim fotoğrafımı da çekmişler lan ayrı ayrı. Ayrı.
They used to fear you.
Evet, şu anda da korkuyorlar.
They'd hide anywhere their small shivering bodies would fit.
Şimdi daha da kötü yapacaklar. Sen merak etme. Lan. Oğlum. Şşş. Heh. Lan. Heh. Neredesin balım? Çalışma tezgahı. Ne çalışıyorsunuz lan burada? Oo.
Silver.
The big bad wolf.
The Big Bad Wolf.
Anam oha. Ne yaptın lan?
It's about time you showed up.
I had to take care of some things first.
Little errand boy.
Şimdi nasılsın canım?
That's nice.
Özledin mi beni?
Ah, Bigby, I see you've made it here in one piece. I do apologize, but I have some business to attend to.
Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet, devam ediyoruz.
I leave you in the capable hands of my associate.
<clears throat> Usta ellerime.
Come find me when you're finished, dear.
Don't worry, this won't take long.
Öyle mi? Öyle mi canım?
Get out of my way now. Don't make this worse.
Aw, he doesn't want to play.
Aa.
I'm sure you'll persuade him.
<clears throat> Oha.
<laughs> Wow, what a man.
Lan.
Stealing punches while my back is turned. Didn't your mother ever teach you to fight proper?
Lan bana bak. Şşş. Lan basıyorum işte. Allah'ım ya Rabbim. Al lan. Öğretti tabi. Öğretti öğretti. Oha. Kızım sen nasıl bir insansın? Hayda. Bana bak, bana böyle hareketler yapma. Neredesin lan? Şş, canım. Gel gel, bulacağım seni gel. Aha bak bak bak. Yalnız korkutucu ha. Bak bak. Korkuyorum lan. Şuraya git. Vallahi korkutucu. Pezevenk normal dur vallahi bak, öyle giderken korkutucu oluyorsun. Bak gölgelerde falan. Bir de Bloody Mary. Geç abi, geç geç geç. Hay senin. Bu nasıl bir gerilim lan ananı. Ay abi W'ye zaten basıyordum, o yüzden basamadım. O ne lan? Allah'a korkutucu ha. Bak arkadaşlar zaten W'ye bastığım için bir daha basamadım. Basılı tutuyordum zaten. Hay kafana ya. Bak geliyor. Lan! Bastım lan A'ya. W'ye bastım. Lan basıyorum basıyorum. Öküz basıyorum.
Where are you?
Basmasam öldürecek pezevenk ya.
Come out and face me!
Oba. Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Ne var lan ne? Of. Abi yalnız bu beni bitirir. Hocam. Oy. Lan eğil. Şşş. Q Q Q. Lan bu benim işimi bitirir abi. Çok zor lan bu. Sen nasıl bir şeysin? Of. Aha kurta dönüştük.
Aa, kırmızı yüz, gözler. Neredesin lan? Lan nasıl bir şeysin lan? Korkutma lan beni. Bu niye böyle yürüyor? Allah'ım ya Rabbim, tipe bak. Oha. Ne oluyor lan? Abi şaka mısınız ya? Ulan şaka mısınız? E ben sıçtım o zaman. Abi manyak mısınız? Hepsini tek tek mi yapacağız? Hop. Oba, vur vur vur. Hepsini, hepinizle tek tek savaşırım lan. Allah sen de al. Oy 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 oy. Aa. La oğlum. Bir yavaş lan. Tek tek gel, teker teker gelin lan. Lan yürü git. Allah'ım manyağı. Lan bir git ya. Kızım. Kalk lan üstünden. Has. Galip abi. Q Q Q Q Q lan çabuk. Has. Oha. Abi. Ciddi misin? Abi ciddi misin? Has. Bu ne lan? Gerçek mi bu? Oha. Oy. Abi bu nedir? Has. Çok feci lan. Ben hala yalnız şu an olayın şaşkınlığındayım. Kükre abi kükre. Oo. Aha. Oha. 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 Aha. Gel canım gel. Kaçma kaçma kaçma. Kaçma kız kaçma. Ne yapıyorsun lan? Lan sen nasıl bir manyaksın kızım? Allah kahretsin. Of! Hayır. Hayır. Aha. Abi budur.
Abi şeklimi... Çok şekilim lan. Budur lan. Abi budur. Ulan tam kurt olduk lan. Hem de öküz gibi bir şey. Abi süperdi. Harikaydı. Hepsini yedik lan. Bundan bahsediyorlarmış demek yemekten bahsederken. Aha. Canım. Nasılsın? Bak bak bak.
Hello, Bigby. You look tired.
Give me one good reason not to rip you apart right now.
Çok yorgunum çok. Has.
This gun holds six rounds of specially designed...
Öyle mi?
I won't miss next time.
Oo.
Before you do anything with me, I thought I should point out a few things. Snow White wants you to bring me back to the woodlands, doesn't she? And that's what I want.
Evet öyle. Ama benimle ilgileniyorsun.
Snow's not here. You're dealing with me now.
That may be true, but I'd advise against defying your new boss, at least for the time being.
Umurumda değil. Pamuk kusura bakma.
You will bring me back alive. Look, all I ask for is the chance to speak for myself in front of the community. And I'm sure Miss White would agree that I should be given a fair trial. Can we at least agree on that? I will have a trial.
Hayatta olmayacaksın.
How about I bring your corpse back to the woodlands instead?
You're not going to kill me.
Öldün mü?
You'd bet your life on that?
Bak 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 nasıl yaklaşıyorsun.
Look, there's no reason for us to be at each other's throats here.
That's funny, coming from a guy pointing a gun at my head.
This is just a precaution. I'm sure you understand.
Ha, anlıyorum anlıyorum.
I'm no murderer, Mister Wolf. I didn't kill those women. And I think you know that.
Ama sen de söyledin.
All I'm asking for is a chance to explain my side of the story.
O zaman nesin sen?
You're not a killer?
George'in şeyini yapacağım abi, kusura bakmasın.
Then what are you?
George'ye de söyledim daha kötü olacak diye.
I'm a businessman, not a killer.
There's still a lot you have to answer for.
And I will, as long as you agree to my terms. Because I'm not saying another word until I'm brought before the community.
Etmiyorum. Orada beni daha demin sen kendi evinde ölüme terk ettin değil mi? Beni öldürmelerini söyledin değil mi?
And I don't think I'm being unreasonable. If you decide to do something stupid, like murder,
Ee,
you won't get your answers. But you will have a difficult time explaining yourself to Miss White and the rest of this miserable town.
umurumda değil. Öleceksin.
You're often reckless, and I worry you're not thinking of the... Let me ask you an honest question.
Sor canım.
What do you really care about here? Where this case is concerned, I mean. Do you really want the truth? Or do you just want to look like the hero?
Ha. Cevap yok.
Because those are two very different things. You're smart, I'll admit that. So what I just don't understand is why you're here. I mean, you want to catch your killer, right?
Evet.
Georgie.
George bitti zaten.
He's dead, isn't he?
Evet.
My point being, the killer has been dealt with. You've won.
Oğlum bak, katili yönlendiren sendin.
You really think I'm that stupid?
I understand you have an obligation to bring me in, but you can brighten up a little.
Kaşınma.
It's over. So, shall we get going?
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Oh, I don't think so. We're not doing this your way.
Anam.
How unfortunate. I was hoping we could make this work.
Aha da.
What are you gonna do now?
Budur.
Rip me apart like some kind of animal?
Evet.
Killing me here would achieve nothing. And what would Miss White think?
Yo, kendi zevkimi yapacağım. Hemen öldür. Öldür lan. Al lan al.
This is it for you.
Al. Al.
You've said enough.
Budur. İşte budur abi. Evet. Tamam, budur. Şimdi Pamuk'a götürebiliriz. Pamuk bana ne derse desin umurumda değil. Dediğim gibi kötü adamı öldüreceksin ki bir daha hiçbir kötülüğü dokunmasın. O değil de bizim D nerede? Ben onu öldürmedim. <laughs> Ben onu öldürmeyi istiyorum. Kardeşini öldürdük, onu da öldürelim.
Where the hell is Bigby?
Oh, come on.
Aha.
Where is he?
Are you fucking kidding me?
Are we sure he's coming?
Yes, any minute. And then we'll get started.
Bak bak bak.
I really appreciate you taking the time. I know it's short notice, but given the circumstances...
Anam hepsi de toplanmış lan. Aha. Budur. Bu alın size çarpık adam. Dın dın. Budur abi.
What have you done?
Sana ne lan?
Bigby.
Shit.
He killed him.
Evet öldürdüm.
Holy shit.
I didn't think you had it in you, Bigby.
Stop it.
Alın size çarpık adam abi.
You ripped him apart.
I told you to bring him back alive.
Aynen öyle. Artık hepiniz gidebilirsiniz.
You really fucked him up. You can all go home. There won't be a trial tonight.
No shit.
I thought I wanted him gone, but this...
Sen sus lan, o kadar istediniz bir de. Aha bak bak.
It isn't.
What the hell happened? Tell me. Tell me why you did this.
I think it's I had to do this.
Ölmesi gerekiyordu.
He was a danger to all of us. I couldn't risk bringing him back here unless I removed the threat.
And you felt comfortable making that call on your own?
Evet.
Look at him.
Oh, God.
Would it have been that hard to restrain him? Did you really have to murder the man?
Hang on. It's not murder.
Evet, canım istiyordu.
Then what would you call it?
Justice, maybe?
This is not justice!
Bağırmayın lan!
You know it's not.
Why not?
This is Bigby Wolf doing whatever the hell he wants.
Dur. Belki değildir.
Maybe it's not justice.
You think?
Evet.
What is it?
What are you getting on his case about? He did the right thing here.
Doğru şey yaptım lan tabii. Adamsın lan sen.
How can we be sure of that? Without a trial?
What evidence do we have? We never had anything concrete. That's why we needed him here.
Ölümlerini çarpık emretti.
The Crooked Man ordered their deaths. He's behind it.
He ordered it? Well, then who the fuck did it?
Georgie did.
Georgie?
Where's Georgie now? If we bring him in for questioning...
Aha o da öldü.
What? Where is he?
Bigby? Is he still out there?
I sincerely hope not.
Öldürdüm.
I killed him. He's dead.
Haha.
What?
I don't even know what to say to you right now.
Maybe that's not such a bad thing.
İstediğini de tatlım. Ben böyle bir insanım. Aa.
I don't know. I mean, it's not like the Crooked Man didn't deserve it. And if Georgie killed
Ulan siz bana demediniz mi lan?
Deserves this?
Öldürün diye. Heriflere bak.
Your job is to keep Fabletown safe. The minute you start abusing your position by attacking people, we betray the trust of this community.
Ben böyle güvenliği sağlıyorum canım benim.
And killing those people out there, on your own, without my... without due process, it makes us look like...
Like killers?
How could you do this?
Canım istedi.
It's just one thing after another.
Look, I'm glad he's fucking dead.
You should be thanking me.
Aha aynen öyle.
I took care of the Crooked Man and Georgie. It's all over because of what I did.
İnsan azıcık teşekkür eder lan. Azıcık saygı lan.
Believe me, I made myself very clear.
Ben olmadan bir bok yapamıyorsunuz.
This is not okay.
Pislik herifler.
Snow's right.
Allah Allah.
This is disgusting.
Lan kendin istedin lan.
What, are you guys buddy-buddy with the Crooked Man all of a sudden?
Ya sen var ya senin kolunu kopardığım için o kadar özür dilerim ki.
The fuck is wrong with you?
Everyone, that's enough!
Gren sen adamın dibiymişsin. Çok özür dilerim Pampa. Vallahi çok özür dilerim.
Bigby, I can't protect you without the support of this community. The minute you kill another suspect, or rip out someone's throat in a back alley, I won't be able to stop them from calling for your resignation.
Ben de istifa ederim. Sorun yok benim için.
And yours.
Aha. Bu da benden tabi. Şu an.
If that happens, I can't defend you.
Ee, ne oluyor lan diyeyim dur.
I thought you had my back, Snow.
I do, but that only goes so far.
Öyle olsun Pamuk.
Listen, maybe you were right this time about the Crooked Man, but what happens when you're wrong?
Direkt sat sen bize. Sen direkt sat.
The second you make a mistake about someone, I won't watch you become a murderer.
Hatalı mı?
I think it's too late for that.
Ben katil değilim.
I'm not a murderer.
Good.
So how do you explain that?
That's not...
Bigby, don't.
Having some personnel issues, Miss White? Can't control your mutt?
İt mi?
Bluebeard, this is hardly
Oğlum bak seni de öldürürüm.
As long as the wolf thinks you're guilty, he has free reign to murder you in his sleep.
Seni de öldür. A ağacını yakmadım lan ben senin.
No, that's not how...
What we can expect from now on?
Artık ağacını yakmadım lan.
You know, one mistake and Bigby's gonna rip your head off?
Hey,
That's not fair.
Maybe a few limbs too.
That's not
Tabii ki değil lan.
Don't be ridiculous, Beast. I'm not about to.
You think I'm being ridiculous?
Ulan öküz kendin istedin lan. İlk sen dedin lan bana.
My eyes out.
Beast. Please, the sheriff isn't going to
You see? The wolf does whatever the hell he wants.
Lan!
And the princess is no better.
Başlarım ha!
Now hang on a minute.
You don't believe me? They came to my apartment, and then for no earthly reason, she wanted my tree destroyed.
Ben ettim mi ama?
Do that?
She was helping people glamour themselves as other fables. We couldn't let that continue.
I can't say I'm fucking surprised.
I am.
Pamuk'u suçlamayın abi.
Snow, How could you do that?
Don't blame Snow. She had her reasons.
Bak ben senin arkanı kollarım ya.
Help Crane and the Crooked Man. That's why Snow wanted your tree burned.
That's not why. You can pretend it's about law and order, but it's time you stopped lying to yourself. You wanted to get back at me for what Crane did.
Ne?
But that doesn't justify it. You both just act out of your own selfish desires.
Ha, sus lan.
It doesn't matter what's right. At this point, I'd rather have Crane.
Crane'e ne oldu lan cidden?
You don't mean that.
At least Crane didn't rip people to pieces.
Or destroy what's ours.
Crane'i hak ediyorsun.
Earned the position.
You know what? You'd rather have Crane than you fucking deserve him. You fucked up your own lives, dealing with criminals, making your own bad fucking choices. And now you want to blame us for your screwed up situation. I've been trying to fix the mess you made.
How dare you!
Lan sus!
Is this how it's gonna be?
You're gonna blame us.
Bigby's right. You people don't know what the fuck you're talking about. Do you seriously think you want Crane back? He was an asshole, and he didn't do shit for any of you. Snow and Bigby found my sister.
Budur be.
When Crane wouldn't even look.
Yeah, but they only came around when they thought it was Snow White.
Ya ben senin vallahi kolunu kopardığım için çok üzüldüm lan. Özür dilerim Pampa.
They care about all of us.
Sen cansın ya.
Even if they've got a funny way of showing it sometimes.
Thank you, Holly.
Oh, come on, Holly. Maybe Snow gives a fuck, but Bigby?
Lan ben şimdi sana şey yaptım o kadar.
I get. But I didn't do shit wrong, and I got my fucking arm ripped off.
Aha. Hocam.
That was different, Gren.
Well, they haven't done anything for me.
Lan sen sus lan.
Crooked Man screwed me over, and then this asshole just came by to make it worse.
Lan sus.
Everyone, please, just calm down.
We have a right to be heard.
Are you afraid of what we have to say?
Bak şimdi bak bak bak.
This isn't helping.
Finished.
Hırılda. Yeter lan. Adam olun. Ha şöyle kalabalık senden korkuyor.
Do not blame the sheriff for his...
Oğlum bak seni de öldürürüm.
It isn't Bigby's fault.
Heh tamam.
Control his nature.
Bak oğlum.
Frankly, I wouldn't dare ask him to try.
Bu bana laf mı sokuyor? Ne yapıyor bu bana? Anlamadım.
But with the sheriff so Impulsive. Shouldn't the new deputy mayor have at least some command over her office?
Bluebeard?
Are either of them fit to run this town?
Can I say something?
Excuse me?
Nerissa.
Who the hell is she?
My name is Nerissa.
Let her speak, Bluebeard.
Konuşmasına izin ver.
But...
Let her speak.
Heh. Konuş Nerissa'cım, Narissa'cım, her ne haltsan. Konuş balım ama o kurdeleyi çıkarma.
I haven't been able to speak my mind for a long time. We were prisoners at that club. We had nowhere to go. No one cared enough. Certainly not Crane. You're acting like they haven't done anything good in the last few days, but you know that's not true. Because of the sheriff and Snow, I can finally talk about what happened to me.
Ha şöyle ya.
To all of us. We're free now. And I think that should count for something.
Thank you, Nerissa.
Cansın sen Nerissa.
She's right. We haven't been there for you in the past. And I'll be the first to admit we've made plenty of mistakes. But I truly want what's best for this town, and we're trying to make things right. And that may not always be clear right away. But I want you all to know that I care deeply about all of you. And I'm sure Bigby does too.
Tabi lan.
It's going to take some time to clean up Crane's mess, but he's gone now. The Crooked Man is dead. The killer has been found, and you can all rest easy knowing we're here to look out for you.
Ha şöyle ya.
I'll make sure of it.
While that's all very touching, is it enough? I'm still not convinced Miss White has what it takes to control the sheriff.
Ya oğlum bak.
Run this town.
I am.
Ah.
I haven't really given them a chance. Crane just left. Let's see what Snow and Bigby can do on their own.
I trust Snow to do right by us.
Tabi lan. Ben?
Me too.
Heh, aferin.
I think they've had enough chances.
Sen sus lan.
Things are finally changing around here. Maybe you don't feel it, but I do. Bigby and Snow are good for Fabletown.
She's right. Now that things have settled down, I'm sure they can do better.
Tabi lan.
And we will.
Öp beni.
Right, Sheriff?
Right tabi. Doğru olanı yapacağım.
Do what's right. As best we can.
İyi şey yapacağım demedim. Doğru olanı yapacağım dedim. Doğru olan mesela burada ben seni öldürmek istiyordum. Öldürdüm.
You see that?
It's finally over.
Good riddance, at least.
Evet.
This won't end well.
Shit.
It's over now.
Oo, kuyuya mı atıyoruz? Oba. At abi. Bırak. Dın dın.
Ve bitti mi? Ha. Bu ne lan? Bu ne oğlum?
Don't forget this the next time your deputy mayor gets an itch to destroy my worldly possessions.
Ne diyorsun lan?
Hey, Sheriff.
Hey canım. Bu ne oğlum? Bu. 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 Bu ne lan? Dalga mı geçiyorsunuz oğlum siz benimle? The choice is blank. The choice is blank. The choice is blank. Nokta nokta nokta. Nokta nokta nokta. Ne oluyor lan? Bu nasıl bir sondu oğlum? Bak su. O neydi lan cidden? Aha.
Did I miss anything good?
Ne oluyor lan?
Well, look at you all fixed up.
Oğlum ne oluyor lan? Bu ne lan böyle? Bu ne lan? Lan ne oluyor?
Over here!
Oğlum. O ne lan? Ha. Bu ne lan şimdi?
You're done, Wolf.
Come on, we're pretty much done here.
Oğlum hasta mısınız siz? Ne oluyor lan öyle bıçak falan havada?
I'd like to say it was nice knowing you, but I'll be glad to see your insides turned out.
Lan manyak mısınız? Havada bıçak tutuluyor falan. Bak. Bu ne lan? Oha. Oğlum hasta mısınız siz? Manyak mısınız lan?
This way.
Oğlum bu ne? Bu ne lan? Bu nasıl bir son? Anlamadım gitti lan. Bu nasıl bir son oğlum?
Come on, Georgie.
Oh, shit.
Ne oluyor lan?
No, no.
Lan niye durdurdum ha? Dur. Oğlum ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamadım. Dur devam edelim bakalım. Dur ne olacak dur. Devam et abi, çok merak ettim. O neydi? La oğlum hasta mısınız? Bir dakika. Gir abi. Abi ne oluyor şu an?
Bu ne lan?
No. No, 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 no.
Oğlum bu ne?
What am I gonna do now, eh, Vivian? What the fuck do you expect me to do?
Ne oluyor lan?
Oh!
Bu ne?
Shit.
Neredeyim?
Oh. I didn't mean for this to happen.
Ne oluyor oğlum?
Everything just got so fucked. What were we supposed to do?
Bak şöyle çıktık.
It's all over now anyway.
Girdik.
No point in moaning about it, I guess.
Ee. Arkadaşlar ben ne olup bittiğini anlamadım. <laughs> Bu nasıl bir son lan? Karı. Oğlum. Şşş. Arkadaşlar hareket edemiyorum şu an. Ne olduğunu anlamadım. Bu şu tipe bakın anasını satayım. Bu nedir lan? Bu niye böyle oldu anlamadım. Oyun bozukluğu mu hiçbir fikrim yok ama. Olabilir. Neyse arkadaşlar ben bunu burada bitiriyorum. Zaten final oldu artık. Ne olduğunu gördük. Ya burada oyun sonu bir troll yapmışlar ya bir bozukluk var. Bayağı bildiğiniz bir bozukluk var zaten belli. Ee, artık final de bu. Şu tipe bakarak bitirin. Ee, bir sonraki seride görüşmek üzere. Ee, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, diyecek bir şey yok. Bay bay. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için kanalıma abone olabilir, Facebook sayfamdan beni takip edebilir ve Steam grubuma katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.